Arkadaşlar bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz direksiyon sınavında sinyaller kırmızı kural. Yani tek bir sinyal hatası yaptığımızda maalesef sınavımız başarısız bir şekilde sonuçlanmış olacak. Bugün direksiyon sınavında toplam kaç tane sinyal verdiğimizi ölçeceğiz arkadaşlar. Şu anda başlangıç noktasındayız. Yanında Halil abimiz var. Halil abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Halil abimizle birlikte başlangıç noktasından bitiş noktasına kadar toplamda kaç tane sinyal vereceğiz onu hesaplayacağız. Onun haricinde güzergah toplamda kaç kilometre diye sorular da geliyor arkadaşlar bize. Şu anda kilometremizi sıfırladık. Tekrar burada olduğumuzda bakacağız toplamda kaç kilometre yol almışız. Evet Halil abi çalıştırabiliriz aracımızı. Evet. İlk sinyalimizi çıkarken veriyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Birinci sinyalimizi veriyoruz. Dikkatli ol abi. Evet. Aynalarına çok iyi bakıyorsun. Evet. Önümüzdeki geçsin. İlk sinyalimizi verdik ve yolumuza çıktık arkadaşlar. Halil abimizle birlikte. Işıklara doğru yaklaşıyoruz şu anda. Evet, buradan itibaren verelim abi sinyalimizi. Halil abi senin tahminini alayım bu arada. Toplamda sence kaç tane sinyal vermiş olacağız?
Toplamda en az 10 tane olur.
En az 10 tane mi? <laughs> Yaklaş abi sağa doğru. Heh. Sağ şeritte duruyorsun. Tamam. En az 10 tane dedi Halil abi. 10 taneden fazla olduğunu söyleyeyim abi şimdiden. 10 taneden fazla tabii ki de. Evet, şu anda ikinci sinyalimizi verdik değil mi? Işıklarda şu anda.
Evet.
İkinci sinyali verdik. Bekliyoruz. Gözümüz ışıklarda. Hazır bir şekilde bekliyoruz. Evet, geçelim abi. Dikkatli oluyorsun. Evet.
Yayalarımıza yolu verelim abi. Geçsinler, daha sonra biz geçeceğiz. Hadi bakalım. Güzel. Evet. İki tane sinyal verdik şu ana kadar. Devam ediyoruz. Birazdan yokuşta duracağız değil mi?
Evet.
Evet, şu yol ayrımından itibaren bir sinyal daha veriyoruz. 3 etti. Beraber sayıyoruz Halil abi. Unutturma bana da. 3 etti. Güzelce duralım. Evet. Kalkış sinyalimizi de verdik. 4 etti değil mi?
Evet.
Aynı anda güzelce bak. Şu siyah araç da geçsin. Siyahtan sonra geçiyoruz abi. Evet, çıkabiliriz. Evet, dördüncü sinyalimizi de verdik şu anda. Kapattığın sinyali devam. Kapatalım abi. Evet. Beşinci sinyalimiz de geldi. Dikkatli bir şekilde. Sağımız serbest. Durduralım aracı. Evet. Şimdi devam edebilirsin. Dönelim abi. Evet Halil abi, ne diyorsun bu trafikteki saygı durumuna?
Hiç saygı yok.
<laughs> Alalım abi 2. 5 oldu. Evet, burada da 6. sinyalimiz geliyor. Evet, 6. sinyali verdik değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar sinyali vermek için aynı durumda birden farklı seçeneğimizin olması gerekiyor. Evet, 7. sinyal de buradan geldi arkadaşlar. Sağda da bakın bir bina girişi var. Toprak bir yol var. 7. sinyali verdik. Buradan devam ediyoruz. Çok güzel. Sağdan devam ettiğimiz için vermiyoruz değil mi sinyali?
Evet.
Toplam 7 oldu değil mi Halil abi?
Evet.
Tamam. Evet. Bak bu göbekten de 8. sinyalimizi veriyoruz. Dikkatli bir şekilde dönelim. Evet, 8 etti. Evet, 9. sinyal geliyor değil mi?
Evet.
Verelim sinyalimizi. 9. sinyal geldi. Burada direkt de devam edebiliriz ama biz soldan döneceğiz. Evet, 9. sinyal de burada veriyoruz. Geniş bir şekilde döndük. Evet Halil abi, en son trafikteki saygıdan bahsediyordun.
Saygı hiç yok. Hep önümüze atlıyorlar.
Hep önümüze atlıyorlar değil mi? Sen de bir de derslerimizde şey var değil mi? Hep yayalar.
Evet, yayalar da geliyor.
Diyorum, seni buluyorlardı hep.
Hep beni buluyor.
<laughs> Kaç etti abi? 9 etmiş değil mi en son?
9 etti.
9. sinyalimiz verdik, devam ediyoruz. 9. sinyali verdik. Buradan sağdan devam edeceğiz ama bakın sağa doğru bir viraj levhamız var. Biz yine burada sinyal veriyoruz ama viraj levhasından dolayı verilmese de olur. Ama ben bu sinyalde sayacağım. 10 etti. Kapattık abi sinyali. 25 metreye ekstra bir duruş sinyali veriyorsun şimdi. Evet, 11 etti. Duralım burada. Gel bakalım. 11. sinyalimizi de verdik. Geriye al abi vitesini. 11. sinyal. Evet, geliyorsun.
Evet. Tamam, yeterli. Evet, buradan çıkışta yine tekrar sinyal vereceğiz değil mi?
Evet.
12. sinyalimizi verdik. Hadi bakalım. 12. sinyali verdik. Kapattık sinyalimizi. Birazdan ani duruşta duracağız değil mi abi?
Evet.
Şimdilik hafif duralım. Bir sonraki turda hızlı dururuz. 11. sinyal. Şimdi burada sinyal verilmesi gerekmiyor arkadaşlar durmak için. Hani ani duruşta zaten ne zaman duracağımızı bilmediğimiz için sinyal vermemize gerek yok ama sivil araçları uyaracağız. Herkes burada sınav olduğunu bilmiyor. Sivil araçları duracağımızı anlamalar için veriyorsun abi sinyalini. 12'de en son değil mi?
Evet.
Tamam, duralım hafifçe burada. 13. sinyal mi oldu bu?
13. oldu.
Tamam, durduk. Hemen bir kalkış sinyali ver. Evet, 14 oldu. 14. sinyali verdik. Devam. Parka giriyorsun abi. 14. 14. sinyal. 4 numarası parka gireceğiz. Dur bakalım abi. Dur. Heh. Kapat sinyalini. Bir devam et bakalım. Al vitesini bir de. Heh. Şimdi tekrar bir sinyal veriyoruz. Niye? Önümüzdekileri geçmek için başka şeride geçiyoruz. Evet, 15. sinyal oldu.
15.
Tekrar kendi şeridimize geçmek için sağ sinyalini veriyorsun. 16 oldu. Evet, şuraya girebiliriz. Evet, 16 sinyal oldu şu anda. Tamam, güzelce gir bakalım buraya. Evet. Tekrar geriye alalım. Üçgende problem yok değil mi?
Hı hı.
Tamam, gel bakalım. Gözün sol aynada. 16 etti değil mi abi en son?
Evet.
16 dedik. Dikkat.
Biraz daha.
Tamam. Evet. Sağ aynanı da indir bakalım. Evet. Gel bakalım.
Çok güzel. Tamam, çok güzel park yaptın abi. Evet, şimdi burada çıkarken tekrar bir sinyal vereceğiz değil mi? 17. sinyal mi geldi abi?
Evet.
Evet, çık bakalım, L parka doğru git. 17. sinyal. Evet. Devam ediyorsun. 17. sinyal. Şimdi önünde bir sivil araç var değil mi?
Evet.
Onu geçerken de sinyal veriyorsun abi. 18 oldu. En arkadaki L'ye git. Kendi şeridine girmek için tekrar bir sağ veriyorsun. 19 oldu. Geç bunları. Geçelim araçları. 19. sinyalle devam ediyoruz. Evet. Bu L parka giriyorsun. Hadi bakalım. 19. sinyaldeyiz şu anda. Güzelce ortala abi. Evet. Vitesin 2 de şu anda, dikkatli ol. Heh. İyice hizala abi önce. Evet. Eğilerek bak. Tamam. Al bir vitesini. İlerle biraz. Tamam. Hadi bakalım. Evet. Gel bakalım. Evet. Biraz daha gel abi. Tamamen düzlensin. Tamam. Şimdi düzeltebilirsin. Giriyoruz tamamen. Tamam. Şimdi L parka girdik, çıkacağız. Tekrar bir sinyal. 20. sinyal mi geldi abi?
20.
Hadi bakalım. Dikkatli çık. Tamam. Çok güzel. Duralım burada. 21. sinyalini ver. Evet, aynanda kaldır biraz sağ aynanı. 21'i verdik ve devam ediyorsun. Müsaitse devam et. Evet. Bakın L parktan çıkana kadar arkadaşlar 21 tane, yani en az 20 tane sinyal verdik. 21 devam ediyoruz. Sağdan devam değil mi abi?
Evet.
22. sinyal geldi. Evet Halil abi, biraz sınavla alakalı, derslerle alakalı biraz muhabbet edelim seninle. Nasıl yani, sana göre direksiyon sınavı zor mu, kolay mı? Zorsa en zor kısmı hangisi sence?
Parklar da biraz zor.
Parklar mı zor sana göre?
Birazcık. Öğrendim mi o da
Öğrenince kolay diyorsun değil mi?
o da kolay. Evet.
Alabilirsin 3'e vitesini.
22 tane sinyalle arkadaşlar devam ediyoruz. Finish noktamıza doğru gidiyoruz. Sen de unutmamışsın abi.
Evet.
İyi oldu yani.
Biraz test eden araştırıyorum ama.
Seninle şimdi bir tur daha atacağız. Evet, ilk sağdan döneceğiz değil mi?
Evet.
23. sinyalini verebilirsin abi. Evet. 23 etti.
23.
Sen 10 demiştin değil mi?
<laughs> Hiç saymadım.
<laughs> Dönelim güzelce. Evet. Devam. 23 etti dedik değil mi?
Evet.
Evet. Birazdan 24. sinyalini vereceksin. Evet. 24. sinyal geldi arkadaşlar. Yavaşla biraz abi. Vitesini de düşür. Güzelce dön bakalım. 24. sinyal ile dönüyoruz. 24. Hemen buradan bir sinyal daha değil mi?
Evet.
Evet. Genişçe döneceksin. 25. sinyal ile devam ediyoruz. 25 oldu, evet. Baktık sağımıza solumuza. 25. Burada vermemize gerek yok değil mi? Sola bir dönüş yok. O yüzden yavaşça dar bir kavisle devam. Evet, 25 oldu şu anda arkadaşlar. Ve devam ediyoruz yolumuza.
Üçlü edebilirsin abi. Çukurlara dikkat abi. Buradan da yolu takip ediyoruz. Buradan direkt devam edeceğiz değil mi? Hiçbir yere dönmeyeceğiz.
Evet.
Senin telefondan mı geldi abi?
Hı hı.
Buradan da dikkatli geçelim. Şeridinden çıkma abi. Devam et, yol senin. Baktın etrafına, devam. Evet, finish'e doğru çok yaklaştım şu anda. Kaslerden yavaş geçelim. Yavaşla biraz. Alabilirsin ikiye. Evet, güzel. Devam. Evet, 26. sinyali verdi Halil abi şu anda. 26. sinyal geldi ve dönüyoruz. Çok az kaldı. Birazdan duracağız. Son bir sinyalimiz kaldı aslında değil mi?
Evet.
26, onu da sayarsak 27 tane sinyal vermiş olduk Halil abi. Bak senin tahmininin neredeyse 3 katı çıktı.
Maşallah.
Şimdi arkadaşlar 27 tane sinyal verdik bakın. Yani burada sinyal trafiğin yoğunluğuna göre değişebilir. Yani Burada bilmemiz gereken en az 25 tane sinyalimiz var. Trafiğin yoğunluğuna göre artabiliriz. Bak 27. sinyalini verdi Halil abi. Yine en başa duralım abi. 27. sinyal geldi. Hani şunu demek istiyoruz arkadaşlar. 27 tane sinyal vereceğiz. 26 tane verdiğimizde maalesef başarısız sayılıyoruz. Güzelce düzelt abi aracını. Tamam. Bakın 26 tane vermiş olsaydık şu anda sınavdan kalmıştık. Biz 27 tane sinyal veriyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu videoda ortalama bakın 20 ila 25 dakika arası sürecek arkadaşlar. Sınavda 35 dakikalık süreniz var. Bakın bir tur attık. Ortalama 20-25 dakikada bitti. Buradan şunu da anlayalım. Süre konusunda herhangi bir sıkıntımız yok sınavda. Evet, kilometremize bakalım. 8.8. Evet arkadaşlar. Başlangıçtan finişe kadar 8 kilometre, 8.8 kilometre, yaklaşık 9 kilometre yol kat etmişiz.